Herkese merhabalar sevgili dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili Oğlak, lütfen fincanına doğru odaklan ve niyetlen. Niyetlerini, dileklerini sesli bir şekilde söyle bakalım. Sesli söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Bakalım senin için neler göreceğiz, hep birlikte izleyip görmüş olacağız. Neyse halin çıksın falın dediğim fincanını senin için açıyorum. Günlük açılımlarımızda da bir çekilişimiz var. Yarın çekilişin sonucunu açıklayacağım. Günlük açılımlarımızda günlük açılım videomuzun altına yazdığınız yorumlarla çekilişe katılabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Tabii ki kanalımızı takip etmeniz ve aynı zamanda videolarımızı beğenip yorum yapmanız da önemli. Çünkü katılım şartları bu şekilde belirlenmiştir. Hadi bakalım bol şans diyelim. Şöyle kahve fincanımın içerisine de odaklanmanızı istiyorum. Bakalım içerisinde siz neler görüyorsunuz. Hep birlikte izleyip görelim bakalım. Hadi bakalım. Şöyle bir bakın. Evet, hazırsak başlayalım. Dışarıda da bir şeyler var. Hemen oradan başlayalım. Dışarıdaki hayatınızda burnunu sokan birileri var diyor burada. Kocaman burunlu bir kişi olarak çıkmış burada. Her şeye burnunu sokan, her şeye böyle bir cevabı olan birileri tarafından böyle bir rahatsız ediliyor olabilirsiniz. Bir işi yapıyorsunuzdur, beğenmiyordur, kendi yorumunu katmak istiyordur. Bu tür şeylerle ilgileniyorsa kişi, o yüzden böyle şeylerle biraz canınız sıkılabilir ama siz ne yapacağınızı bilirsiniz. Çünkü zeki bir şekilde karşı tarafı nasıl alt edeceğinizi gayet iyi bilirsiniz. Devamında burada bir gözlük görüyorum. Gözlüğün böyle çerçeveleri bembeyaz. Çok güzel bir şekilde çıkmış. Bakış açınız temiz, güzel. Her şeye bakış açınız farklılık yaratıyor. Baktığınız yerdeki değişimleri, dönüşümleri gayet iyi anlıyorsunuz. Sanki iç ve dış mimar gibisiniz böyle. Bir şeyleri iyi analiz edebiliyorsunuz da diyebiliriz hatta. Ve şöyle bir baktığımda dışarıda bir ağ atacaksınız dışarıya doğru, yani dışarıdan bir kişi, sizinle herhangi bir kan bağı olmayan bir kişiye bir ağ atabilirsiniz. Bu ağ attığınız yerde de beraber şansınızı kollayabilirsiniz. İşte bu belki ilişkiyle alakalı olabilir, iş hayatıyla alakalı olabilir. Bunlar olabilecektir diyor sevgili dostum. Ve şöyle fincanın içerisine hadi bakalım hazırsanız başlayalım. Evet, başladık bakalım. Dostlar burada şöyle söylemek istiyorum. Bu hani soğuk odalarda ya da işte marketlerde böyle şey olur. Soğuk oda bölümlerinde böyle PVC perdeler olur. Böyle şerit şerit şeklinde şeffaf perdeler olur. Kalın bir şekildedir onlar. Ve Yani burada resmen onu görüyorum. Bir kapıya böyle hani şerit şerit perdeler halinde gelmiş bir durum var burada. Ve dostlar burada hani bir şeyin arkasını görebilmek, yani bir şeyde de koruyuculuk, dışarıdaki o problemli ya da işte istemediğiniz şeylerin değişmesi konumundaki şeylerde değişmesini istemediğiniz şeyleri koruma altına almayı gösterebilir bizlere. Değişim istemediğiniz şeyler ne olabilir? Yani bunlar tabii ki sizin şöyle söylemek isteyeyim, aile hayatı içeriğiniz olabilir, karakterde bir değişiklik. Çünkü birisiyle hani derler ya körle yatan şaşı kalkar diye. Aynen öyle, hani buradaki değişimleri istemediğiniz durumlar olabilir. Ya da dediğimiz gibi bazı kendi hayatınızdaki sınırınızda koruduğunuz şeylerin değişiminden çekiniyor ve bunu korumak istiyor da olabilirsiniz. Devlet işleriniz var diyor. Ay yıldız yan yana görünmüş çünkü burada bir devlet işi durumu olacak. Ve bir araba görüyorum dostlar burada, simsiyah binek bir araba. Ama böyle jip tarzında bir şey değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Ufak, hani biz eskilerde taksi derlerdi böyle. İşte o taksi gibi böyle bir araç, yani binek bir araç görünüyor burada. Araba alsat işleriyle ilgilenebilirsiniz. Belki hiç arabanız yok, yeni bir araba almak istiyorsunuzdur. Sene geçmeden bir araba alayım, işte fiyatlar falan filan artmadan şunu bir halledeyim derken yani haneye bir arabanın girişi söz konusu olacaktır diyor burada. İnşallah Allah isteyen herkese nasip etsin demek istiyorum. İki tane kumru yan yana gelmiş, yuvanın içerisinde buluşmuşlar. Şimdi burada dostlar kumrunun olması güzel, çünkü kumru eve bereket getirir derler. Genelde hani şöyle bir şey, evde negatif enerjisi olan bir yapı varsa gelir o evi bulurmuş. Yani negatif enerjili ya da hani bizde şey derler hani nazara çok gelen evler falan diye böyle, işte o genelde o evleri tercih ederlermiş ki o evi koruyup kollamak amacıyla. Yani ne kadar güzel bir şey, öyle değil mi? Ve burada iki kumrunun da bir arada olması negatif enerjiyi alt seviyelere indirebilmeyi ve burada hayatınızdaki o bolluk bereketi çağrıştıran kısmı getirecektir. Ve bir de yuva kurmayı bizlere gösterir. İnşallah yuva kuracağınız durumlarda olacaktır. Eğer siz değilseniz evlatlar konusunda da olabilir. Bunu diyebiliriz tabii ki sizlere. Ve dostlar burada bir eşya toparlama derdine düşmüşsünüz. Bir taşınma işleri falan mı var acaba? Burada bir eşya toparlayabilir, haneden birini gönderebilirsiniz. Belki çocuğunuz var, okuyor, şehir dışı, yurt dışına gidecek, onun eşyalarını toparlama ya da siz bir yerlere göç edeceksinizdir. Bunlarla ilgili şeyler olacaktır diyor. Bir eşya toparlama derdine düşmüşsünüz.
Anka kuşu görüyorum. Şöyle tam havalanmaya yakın. Kanatları çok büyük çıkmış gerçekten. Harika bir şekilde çıkmış. Çok beğendim gerçekten bunu. Bayıldım doğrusu. Anka kuşu zaten bir değişim, ateşin kuşu derler. Yani hatta rüyalarda bile çok kolaylıkla görülebilen bir şey değildir, bir yapı değildir. O yüzden yani anka kuşunu eğer rüyanızda gördüyseniz seçilmiş gibi kişi gibisinizdir. Yani o çok büyük bir şeydir. Ve burada anka kuşunun olması da sevgili dostlar, burada hayatınızda büyük bir değişimin olacak. Kaderinizde farklılıklar yaratacağınız şeyde tek kanat değil çift kanatla birlikte bir güç elde edeceğinize. Yani burada tek olmak yerine bir güçler birliği oluşturarak büyük bir gücün üstünden gelebilmek ve aynı zamanda bu gücü kullanırken de kendinizce büyük bir değişim içerisine gireceğiniz durumlar var diyebilirim. Dostlar ve burada biraz da kendinize dikkat etmeniz gereken şeylerden biri de şöyle bir hani oturma pozisyonları. Çünkü oturduğunuz alanda oturma pozisyonlarınıza biraz dikkat edin. Kamburlaşma gibi durumlarda olabilir. Bunlara dikkat etmenizi istiyorum sizden. Ve burada bir hani bal kabağı arabası, hani bu çizgi filmlerde prenseslerin bal kabak arabası falan böyle olur ya böyle. Aynı o şekilde onu görüyorum. Böyle bir kanı atlı araba, at arabası, <laughs> atlı araba dedi. At arabası yani burada ama güzel böyle bal kabaklı gibi harika bir şekilde süslü püslü bir şekilde çıkmış. Ve dostlar burada artık hani keyfini süreceğiniz şeyler var. Yani eskiye dair özlem duyduğunuz, unutamadığınız şeylerle alakalı o tür şeylerde bir iyileşme durumu olacaktır ve artık biraz daha mutluluğa adım atacağınız konularda çıkıyor bizlere. Ve burada bu hani yılbaşı ağaçlarında olan süs toplar var ya, <laughs> arkamda gerçi var, görüyorsunuzdur. İşte o toptan görüyorum burada. Yılbaşında çok eğlenceli bir vakit geçirebilir. Yani aynı zamanda sürprizlerle de karşılaşabilirsiniz. Yılbaşı hediye zamanıdır zaten. Büyük ihtimal olabilir, alınabilir. Güzel hediyeler gelsin, biz de alalım değil mi? Çok severiz biz hediyeleri. Evet, sevgili Oğlak Burcu. Yani diyorsun ki kalbim birine tutuldu mu ya harbi tutuluyor. O yüzden yani böyle tutkunluk yaşadığım şeylerde bir araya gelmek benim için ne kadar zor olursa olsun seneler boyunca unutamadığım şeyler var diyebilirsin. İşte burada o senelerdir unutamadığın şeylerle yüzleşme zamanın gelmiş gibi kalbinle kendinle yüzleşeceğin durumlar olacaktır burada. Bir de rahatına düşkün bir insanla çok fazla didişiyorsun. Yani rahatına düşkün birinin olması seni biraz zorluyor olabilir. Çünkü sen çalışmayı seven, gerçekten hani bu konularla alakalı ben çalışmayı seviyorum, boş duran insanı sevmem dediğin yerde işte birilerinde Kendince bir şeyler yapmasını istiyorsun. Bir beklentilerin var. O yüzden hani bu tür insanları böyle biraz harekete geçirmeye çalışabilirsin. Biraz detaycılığı bırakacağım bir dönem çünkü her şeye detaylıca bakmayacaksın. Yani detay beni yoruyor diyebilirsin. O detayı bir kenara bırakacağın durumlar olabilir. Birilerini şaşırtabilirsin. Yaptığın şeylerle şaşırtacağın durumlar olabilir. Bunu gösteriyor bizlere. Son zamanlarda deniz kenarına daha fazla gidebilme ya da deniz kenarına karşı bir özlem duyabilirsin. Biraz böyle su enerjisine ihtiyacım var diyebilirsin. Bazı şeyler hani alıp götürsün benden de su enerjisine tutulup kalmak istiyorum da diyebilirsin. Eğer isminde veya soy isminde Trabzon'un T'si varsa bunu çok sık yapacağın durumlar olabilir. Hayvan otlatıyorsunuz. Gütmek, bize gütmek derler. Hayvan otlatıyorsunuz burada. İşte bazı şeylerde de artık çobanın başı benim diyebilirsin. Sürünün başı benim, o çoban benim diyorsunuz. Ben nasıl yapacağımı, ne yapacağımı gayet iyi bilirim. Bu sürüyü de otlatırım, her şeyi de beceririm diyorsunuz burada. On parmağımda on marifet derken yeteneklerinizi, hünerlerinizi herkese göstereceksiniz. Hadi bakalım hayırlısı diyelim biz bunu, öyle değil mi? Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım. Ve bu arada dostlar, kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeğin karşılığını beklemekteyim ve sizler de desteklerinizi sunarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah razı olsun sizden diyelim. Bazen diyorsunuz ki ya hani kısa tutalım lütfen şu videoları falan. İnanın ki gerçekten ben de sizlerin yorulacağınızı düşündüğüm için kısa tutmaya çalışıyorum. Yoksa fal uzun uzadıyor, çok fazla uzar. Sembollerin çünkü birden fazla anlamları olduğu için o yüzden sizi yorabilir, anlıyorum. Ama 20 dakikanın altına düşürmek de maalesef benim için çok zor olacaktır. Eleştirilerinizi anlıyorum. Çok teşekkür ediyorum da. Ve şöyle bir tabağınıza bakarsanız hemen yorumlarımı da tabii ki yapacağım sizin için. Tabak yorumlarımda da yoğun şeyler var. Acil hemen oraya da geçelim bakalım, söyleyelim, anlatalım. Kalp konuları gündemde olabilir. Bakın kalbinizi yormayın, kalbinize iyi gelecek şeyler yapın, yemenize, içmenize dikkat edin. Sağlıklı spor yapmaya çalışın, yürüyüşler düzenleyin. Burada kalp konuları önde olabilir. Belki yağlanmadır işte falan filan derken böyle herkeste kalp durumu var. Özellikle yani siz de farkında mısınız bilmiyorum ama hani bu benim öngörüm diye düşünüyorum. Asla hani hiçbir şeyi yargılamıyorum. Hani aşılardan sonra hani kalp problemlerinin daha fazla arttığını gözlemliyorum. Yani ben bilemiyorum ama yani o yüzden biraz kendi sağlığınıza dikkat edin bakalım.
Bunu demek istiyorum. Ve aynı zamanda burada dostlar bir yılanın boynuna sarılmışsınız. Böyle öyle bir sıkıyorsunuz ki cılkını çıkartacaksınız neredeyse. Ve burada düşmanı yakalıyorsunuz. Siz diyorsunuz ki sen giderken ben çok gidip döndüm oralardan. O yüzden beni kandırmaya çalışma. Ben seni yakalıyorum. Sen hani benim boş anımı kollayıp oralarda bir şeyler yaratmaya çalışıyorsun ama ben bunu yemem demişsiniz. Boynundan da sıkmışsınız. Bir düşmanı bayağı yereceksiniz gibi görünüyor. Ve bu da düşmanın isminde veya soy isminde Edirne'nin E'si var. Dikkatli olun demek istiyorum. Çam ağacı murada ermek demektir. Her daim çoğunlukla gördüğümüz şeylerden bir tanesidir. Çok fazla üzerinde durmamak lazım. Valiz toplanmış, bavul toplanmış. Burada bir hazırlık yapacağınızı gösterir. Bir yerden bir yere göç, kalpten kalbe bile bir göç olabilir. Yani burada bir göç yapacağınız durumlar var. Karagöz ve Hacivat durumu var burada arkadaşlar. Biriyle böyle vıy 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 takılıyorsunuz. Şimdi bunun olması biriyle tatlı tatlı atışmanız sizin hayatınıza heyecan katabilir. Çünkü Oğlak Burcu böyle zaten kendisi ciddi bir kişiliktedir. Karşısındaki insanın daha böyle eğlenceli, daha böyle kıpır kıpır olmasını ister. O yüzden burada karşınızdaki o kıpır kıpır insanı bulabileceğinizi gösterir. Tatlı atışmalar yaptığınız birileri vardır. Biliyorsunuz ki tartışmalar işin yani karabiberi tuzudur falan derler yani. Bunlar doğrudur. Diri tutar ilişkiyi. Ve burada bazı şeyleri diri tutacağımız durumlar da olacaktır. Çocuklar çok önemli. Ağacın dalları kenarlara yatmış burada. Bunu görüyorum ben. Çocuklar çok önemli bir pozisyonda, onlarla ilgilenebilir. Onların döküntüde olduğu konuları toparlamaya çalışabilirsiniz sevgili dostum. Bunu gösterir bizlere. Detayda şöyle söylemek isterim. Hamam böcekleri var. Hamam böceklerini toparlamaya çalışıyorsun. Hiç sevmem ben gerçekten. Allah'ım yaratmış ama yani sevemiyorum, bilemiyorum ama bunun olması da dostlar, birileri sizden nemalanmak istiyorsa eğer işte onları toparlayacaksınız. Siz benden fayda sağlamaya çalışıyorsunuz ama nafile. Yani birileri siz arkadaşlık gösteriyorsunuzdur. Ona güzel şekilde yaklaşımlar sergiliyorsunuzdur. Her şeyi kendiniz yapıyorsunuzdur ama karşıya bakın hiçbir şey yapmıyordur. Yani olanı biteni her şeyi siz yapıyorsunuz ama o kılını bile kıpırdatmıyor. Yani hep siz evinize davet ediyorsunuzdur. O bir kere sizi davet etmiyordur. İşte böyle şeylerde artık böyle bir he tamam işte ben bunu anladım. Demek ki her şeyi ben yapıyormuşum da karşı taraf yapmıyormuş. Birileri benden nemalanmak istiyormuş dediğiniz yerde işte burada bir toparlanma söz konusu olacaktır sevgili dostum. Ve aynı zamanda burada enerjisel ve dişil eril enerjide güzel iletişimleri kuracağınız dönemler geliyor. İletişim harika diyebilirim. İletişiminizle bir yerlere gelirsiniz. Çok mantıklı, güzel konuşur. Hatta Oğlak Burcu konuşurken çok etkilenirsiniz böyle. Onlar çünkü çok bilgili, böyle öğretici konuşurlar. Ve şöyle Kartlarla devam edelim dilerseniz. Beni bana anlat kartlarımla bakalım size nasıl anlatacak bu kartlarım. Kendinizi size anlatsın. Bazen direnmek boşunadır. Teslim olmanın da bir zamanı olması gerekir. Çünkü her zaman direnemezsiniz sevgili dostlar. Her zaman bir şeylere aa evet hani bu tamamıyla olsun diyemezsiniz. Bazen de yenilmek lazım. Çünkü daha iyi ayağa kalkabilmek için. Bu bizim için çok önemli. Ve zihinden geçirdiklerin hayatına çektiğin bir dönemde olacaksın. Neye odaklandığına ve neye ihtiyaç duyduğun senin için çok önemli. Farklılığa var çünkü farkında olman gereken şey söylediğin başına gelebilir diyor. Kimseyi yargılama, kimseye bir şey söyleme ya da ağzından aman ben kendim için bunu düşünmüyorum da aman hayatım boyunca şöyle bir şey asla olamaz dediğiniz şey bir gün başınıza gelebilir. Onu evrene gönderdiğiniz yerde evren size ters tepebilir. Çünkü işte bu işler böyledir. Aman asla böyle yapmam, aman asla işte şöyle olmasın, aman asla dediğiniz yerde o şey başımıza geliyor dostlar. Hayırlısı, Allah hayırlısını versin deriz. Allah en iyisini bilir, o bilir, o verir deriz. Yani böyle geçer götürürüz. Kendini aydınlatacak yeterli olgunluğa sahipsin. Evet, bunu biliyoruz çünkü Oğlak Burcu gerçekten böyle. Aydınlatman gereken önemli konular var ve sen bunu açığa kavuşturacak tecrübeye sahipsin. Çünkü Oğlak Burcu zaten siz Oğlak Burcu'na en çözülmez böyle bir şeyi verin. O her şeyi çözer. Da Vinci'nin şifresini bile çözer. <laughs> Yani o kadar diyebilirim. Ve burada diyor ki çaresiz bir vaziyetin içerisindesin. Evet biliyoruz ve çıkış yolunda arıyorsun. O çıkış yolunu sen bulursun, merak etme. Çünkü hiçbir şey senin için asla çözülmeyecek gibi değildir. Özlediğin kadar özleniyorsun. Özlediğin, hasret kaldığın birileri varsa onlar hakkında da güzel gelişmeler var. Çünkü onlar da seni özlüyor. Gizemli durumlar ve sırlar var. Bunu evet öğrendik. Dedik ki bizden saklanılan bir şeyler var ve burada da sevgili dostlar siz kendinizden saklanılan şeyi bulacaksın. Fakat bulduğunda da diyor ki öfkeni kontrol et. Zira haksızlığa gösterilen öfkeyle içinde bastırdığın öfke aynı şey değildir. İçinden söylemek istediklerinle dilinin ucuna gelen şeyler birbirinden farklı olabilir. Ne dediğimize dikkat edeceğiz. Ne yapacağımıza dikkat edeceğiz. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Artık her şey dönüştü. Bunu da farkındayız. Hiçbir şeyi değiştiremeyiz. Her şey bizim nezdimizde. Sadece bunu da öyle hadi kabul edelim gitsin deyip böyle sallamak lazım ya da bir şeyleri bunları da böyle kabul etmek lazım deyip geçirmemiz gerekiyor. Öyle değil mi? Ve şöyle sizin için 3 tane kart seçeceğim sevgili Oğlak. Bu kartlardan birisi size işaret olarak gelecek. Bakalım işaret kartımızda neler söyleyecek bizlere. Onu da bakalım. Siz de bir tanesini seçin lütfen. Hangisini seçmek istiyorsun sevgili Oğlak? Bakalım, düşün, taşın. Ben de senin için açmaya başlayacağım. İlk kartı seçen Oğlak.
Güneş yaşamın kaynağı, sen de güneş gibi ol. O geceyi aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut. Her gecenin sonunda güzel bir aydınlık vardır. Evet, güneş doğmaktan bıkmaz. O yüzden siz de doğmaktan bıkmayın lütfen. Ve ikinci kartı seçenler, dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarda yaşıyorsan ders almamışsın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsizce kötü davrananları içinden affetmeye çalış. Helalleş. Bu konu düşündüğünden daha derin olabilir. Arınmaya niyet et. Şimdi biz bazen böyle kızıyoruz yani ya niye affedeyim falan diye. Yani evet, affedilecek insan var, affedilmeyecek insan var. Bu kavram size kalsın. O kısmı size bırakıyorum. Üçüncü kartı seçen dostlar. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de. Farkındalığını yüksek tutmaya çalış. İşaretleri fark et. Çünkü sana demek ki bir işaret gelecektir. Bu işaretlere bir bakalım. Evet sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay ve Güneş burcu Oğlak olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki her zaman olduğu gibi Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.